Bugün Doğanlar Yatırım Holding Yönetim Kurulu Başkanı Davut Doğan'la birlikteyiz. Hem ilk yarı finansal sonuçlarını hem şirketlerin yeni dönem hedeflerini ve yeni halka arzları konuşacağız. Sayın Davut Doğan, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, sağ olun.
Teşekkür ederim. Şimdi ilk yarı finansal sonuçlarla başlamak istiyorum. Hem Doğtaş Kelebek'e baktığımızda hem Biotrend'e baktığımızda aslında bu sene sizin için önemli bir seneydi. Çünkü enerji alanındaki şirketi halka arz ettiniz. Bir yandan tabii mobilya sektörünü ağırlıklı konuştuğumuz bir dönemde net karlarda önemli artışlar var. Nasıl geçti ilk yarı sizin için?
Evet, ilk yarı bizim için çok güzel sonuçlar elde ettik. Bu yıl beklentimiz Doğtaş Kelebek'te mobilya tarafında yıllık yüzde yetmişlik bir büyüme bekliyorduk. Fakat ilk yarıda bu beklentimiz bize paralel olarak ilk altı ayda yüzde yüz onluk bir büyüme elde ettik mobilya tarafında. Ve brüt karlılıkta da yüzde yüzlük bir artış var. Bunları da e, kapta açıkladık biliyorsunuz. Dolayısıyla yani bizim için e, geçen sene yüzde altmış beşlik bir büyümenin üzerine bu yıl beklentimiz yüzde yetmişti ama ilk yarıda yüzde yüz onluk rakamı yakaladığımız için de bu yılki beklentilerimizin üzerinde geçeceğini söyleyebilirim. Yine enerji tarafında da halka açık yeni ikinci şirketimiz halka açık olan Bioen tarafında da finansal sonuçlarımız gayet iyi geçti. Orada da bu sene altı yüz milyon ciro, iki yüz elli milyon gibi bir EBITDA beklentimiz vardı. Yine ilk altı aylık sonuçlar bunları doğruluyor. Ve orada da işte halka arzdan gelen e, paralarımız, hani oradaki kaynaklarımızı da işte hem bir yandan e, yüksek fa- faizli borçlanma tarafına yatırdık, hem de yeni e, yatırımlarla ilgileniyoruz. Yeni araştırmalarımız var. İşte Balkan ülkelerinde çöp tesislerini takip ediyoruz. Yurt içinde satın almalar bize geliyor. Yani buradaki <clears throat> her iki şirkette de, yani her iki sektörümüzde de mobilya ve enerji tarafında da beklentilerimizi, yani yıl içinde vermiş olduğumuz hedeflerimizi gerçekleştireceğimizi görüyoruz.
Biotrend tarafına ayrıca sormak istiyorum. Çünkü yeni bir halka arzı e, ve tabii ki enerji sektöründe ardı ardına da bu sene halka arzların e, geldiğini gördük. E, yenilenebilir enerji kaynağı ve tabii yeşil enerji tarafı olmasından da önemli. Biotrend tarafındaki finansal sonuçlarınız ve halka arzdan e, gelen etkiyi nasıl görüyorsunuz? Bu e, beklediğiniz sonuçlar mıydı? Şu an itibariyle durum nasıl gidiyor ve tabii buradan elde edilen gelirin e, kullanılması noktasında nasıl çalışmalar yapıyorsunuz?
Evet, e, halka arz öncelikle çok başarılı geçti. Çünkü yirmi kat talep geldi. Dolayısıyla bizim enerji şirketimize bunun dört yüz, dört yüz milyon lirası girdi ve enerji tarafında da burada e, öncelikle kısa vadeli yüksek faizli borçlarımızı azaltmanın dışında şu anda görüşmelerini takip ettiğimiz yeni satın alma fırsatları var. Bir de bizim on sekiz tane tesisten on altı tanesi çöpten elektrik, yani biyogaz üretiyoruz. İki tane de biyokütle tesisimiz var. Devam eden yatırımlarımız var. Yani biyokütlede örneğin İzine'deki yatırımımız devam ediyor. Biz Çanakkale'li bir firmayız. Dolayısıyla kendi memleketimize de böyle bir yatırım yapmış olduk. Yine Aydın'da bir biyokütle tesisimiz var. Ama bir yandan da bizim çöpten elektrik üreten tesislerimizde ayrıştırma tesislerimiz eksikti. Yani örneğin biz çöp bizim sahamıza girdiği zaman biz o çöpü ayrıştırıyoruz. Yani o çöpün içerisinde konveyör hattına giren çöpün içindeki kağıdı, kartonu, demiri, plastiği ayırıyoruz. Dolayısıyla bu sıfır atık projesi dediğimiz bir projelerdir aslında. Buradaki bunları ham madde firmalarına satıyoruz. Dolayısıyla orada ilk gelirimiz başlıyor. Sonra metan gazından elektrik üreterek bunu da bildiğiniz gibi devlete bu elektriği de satıyoruz. Devamında da yine burada yüksek ısı ve buhar elde ettiğimiz için de bazı tesislerimizde sera kurmaya karar verdik. Yani Malatya'da küçük bir örneği vardı. Şimdi Sivas'ta büyük bir seracılık işine soyunduk. Burada da yine domates yetiştirerek bunu Kanada'da özellikle pazarın olduğunu görüyoruz. Dolayısıyla seracılık işi de var. Devamında ise yine bu çöpten kalan e, artıklarla da e, kompost gübre üretimine başlıyoruz. Bunu da ilk tesisini İzmir'de şimdi kuruyoruz. Onu da belediyeye, belediyelere, e, park ve bahçeler müdürlüklerine özellikle verimli de bir gübre olduğu için oradan da gübre satışı düşünüyoruz. Yeşil enerji tarafında da yani bizim tesislerimiz örneğin iki nokta iki milyon ton sera gazı salımını engelliyor. Bu ne demektir? Bu beş yüz bin futbol sahası büyüklüğündeki bir orman demektir. Veya dört yüz seksen bin aracın trafikten men edilmesi demektir. Karbon sertifikası için müracaatımızı yaptık. Çünkü biliyorsunuz bu Paris Sözleşmesi gereğince de biz de o Paris Sözleşmesi'ne imza attık ülke olarak. Ama burada düzenlemeler gerekiyor. Türkiye'nin de iki bin yirmi üç yılından itibaren ciddi bir bedel ödemesi gerekiyor buradaki sisteme. Çünkü iki bin elli yılına kadar da bunu nötrlemek istiyorlar.
Hı hı.
Dolayısıyla bu aslında hani yangınlarında, sel felaketlerinde önemli nedenlerinden biri bu iklim değişikliği biliyorsunuz. Burada bu projelerimiz bizim aslında çok değerli projeler ve bu sera gazını önleyerek hava kirliliğini burada önlemiş oluyoruz ve bizim elimizde ciddi bir sertifika oluşuyor. Bu sertifika içinde şimdiden bizim kapımızı çalan çok önemli büyük firmalar var. Yani bize karbon sertifikamızı satar mısınız diye. Ya bu nedenle bu projeleri çok doğru proje olarak görüyoruz. Bunların henüz uygulanmadığı Afrika'da ciddi e, burada e, fırsatlar olduğunu görüyoruz. Halen düzenlemeler yok. Ülkemiz bu açıdan çok gelişmiş. Bu E P D K'nın düzenlemiş olduğu düzenlemeler var. Balkan ülkelerinde bunun çok geri olduğunu görüyoruz. Balkan ülkeleriyle ilgili görüşmelerimiz var. Yine onların çöpünü işlemek, yine oradan e, elektrik elde etmek, çöp gazından elektrik üretmek gibi planlarımız var.
Evet, burada aslında bir yandan hani burada üretimi yapıp Avrupalı ya da Amerikalı büyük şirketlere de altyapıyı sunmak anlamına geliyor. Sizin söylediğinizden bunu anlıyorum.
Tabii ki. Tabii ki. Nitekim şöyle, hani bu e, temiz bir enerji olduğu için, bu yeşil bir enerji olduğu için e, bunun açıklamasını da yaptık. E, dünyanın en büyük fon şirketlerinden birisi Avrupa Yatırım Kalkınma Bankası da şu anda görüşmelerimiz sonuçlanmak üzere imza aşamasına geldik. Burada bir ayrıca bir ortaklık yapıyoruz. Yani e, dolaşımdaki hisselerimiz dışında bir hisse satıcı üzerinde konuşuyoruz. Yani burada bir ilgi var. Hisse performansına da baktığınız zaman hani on sekiz liradan açılan hisselerimizin bu e, Nisan ayından bu yana yüzde elli beş yüzde altmış bandında bir prim yaptığını da görüyoruz.
Evet.
Yani hangi açıdan olursa olsun hem ülkemiz açısından hem bizim şirket açısından bu yatırımların çok doğru yatırımlar olduğunu görüyoruz ve burada çok büyük fırsatlar olduğunu söyleyebilirim.
Yeni bir halka arz planı var mı? Ben de bunu sorayım.
Evet, biz e, aile olarak geniş bir aileyiz. İşte biz ikinci kuşağız, altı kardeş, sekiz tane de üçüncü kuşak var. Aile geniş olunca bizim bir aile anayasamız var. Yani dolayısıyla aile kurumsal yapıyı, kurumsallaşmayı ve profesyonelleşmeye önem veriyor. Bizim en değerli şirketlerimiz mobilyada halka arz ettik, enerjimizi halka arz ettik. Şimdi sırada iki bin yirmi üç yılında Doğanlar Holding olarak bizim grubumuz. Bu grubumuzda neler var? Bir Doğtaş Kelebek'in ortağı, bir yandan Biotrend'in ortağı. Bizim bir inşaat şirketimiz var, inşaat işlerimiz var. Ayrıca Senegal'de Doğanlar Holding olarak yapımına başladığımız ve Ekim ayında faaliyete geçecek olan bir mobilya fabrikamız var. Bu mobilya fabrikasında da biz Bigalı olduğumuz için oranın ismini de Biga markasıyla e, planladık. Aslında şöyle Big A, yani Büyük Afrika demek aynı aynı anlamda. E, burada e, ECOWAS bölgesi dediğimiz o e, Afrika'nın bir kendi içindeki bir gümrük birliğini ülkelerine de burada mobilya satmak, hem üretimi orada yapmak ve ihracat yapmak istiyoruz oradan. Dolayısıyla bunu da e, holdingin altında olduğu için holding olarak da iki bin yirmi üç yılında e, bir aksilik çıkmazsa halka arzımızı gerçekleştirmek istiyoruz. Onun için de çalışmaları şimdiden başlattık.
Evet, iki bin yirmi üç yılında yeni bir halka arz.
Evet.
Bu aslında yeni yatırımlarla olacak diyorsunuz.
Evet.
Ee, burada özellikle e, Afrika'ya dikkat çektiniz. Yani Türkiye, Türk mobilyasını orada üretip oradan bölge üzerinden satmak, doğru mu anladım?
Evet, evet. E, bu Doğtaş Kelebek'in zaten orada mağazaları var. Yani e, Kuzey Afrika'da, Fas, Cezayir, Tunus, Kenya'da, Güney Afrika'da, Uganda'da var. Zambiya'da da e, varız orada. Ama bu dediğim holding altında yeni bir yapılanmayla orada bir mobilya fabrikası kurarak, çünkü Afrika'da çok büyük fırsatlar var. Her iş alanında da var. Yani inşaatta da var, enerjide de var. Biz Senegal'de örneğin iki yıl önce Sayın Cumhurbaşkanımızın referansıyla da e, Fransızların yapacağı bir projeyi Afrika'nın en büyük lojistik merkezini yaptık orada. Teslim ettik. Çok ciddi büyük bir projeydi ve alnımızın akıyla o işten çıktık. E, paramızı da yüzde yüz tahsil ettik. Yani dolayısıyla orada herhangi bir e, risk, finansal bir risk de görmüyoruz. E, ülkemizde de ilişkileri olan çok iyi ülkeler var. Senegal başta olmak üzere. Burada fırsatlar var. Bu fırsatları da bizim tecrübeli olduğumuz mobilya, enerji ve inşaatta e, taşıyoruz. Yani buradaki fırsatları oraya taşıyoruz.
Şimdi Doğutaş Kelebek ve Biotrend'in halka arzından sonra Doğanlar Holding'in, Doğanlar Yatırım Holding'in halka arzı da önemli. Burayla ilgili nasıl çalışmalar yapıyorsunuz ve e, tabii ki hani hem iştirakleri hem holdingin kendisini halka e, arz etmek başka bir çalışma ve başka hedefler gerektiriyor.
Tabii ki.
Dolayısıyla hem bu sürece nasıl hazırlanıyorsunuz hem de e, Doğanların halka arzı ile birlikte ne hedefliyorsunuz?
Evet, Doğanların e, altında e, belirttiğim gibi Doğtaş Kelebek gibi, Biyoen gibi var. Ayrıca bizim bu Biyoen'in altında olmayan iki tane hidroelektrik santralimiz var, barajımız var, HES'lerimiz var.
Hı hı.
Bunlarla birlikte Senegal'deki mobilya fabrikasında işin içine çekerek belki bu süre içerisinde yeni bir iş fırsatı bulursak, yeni iş bir fırsatlarında değerlendiriyoruz. Çünkü bu halka arzdan dolayı holdinge giren bir kaynak var. Bu kaynakları doğru kullanmak istiyoruz. Hazırlık süreçlerini de başlattık. İşte şimdiden aracı kurumlarla görüşüyoruz. Bu nasıl bir yan tarafında bir hedef koyduk kendimize ve bunu bu süre içinde gerçekleştirdiysek orada da birikmiş bir entelektüel tecrübemiz var. Yani iki tane halka açık şirketimiz olduğu için orada çok zorlanacağımızı sanmıyorum.
Evet, dolayısıyla aslında yatırımların doğru yönetilmesi noktasında biraz daha fırsatlar kullanılacak diyorsunuz.
Evet.
Şimdi Afrika özelinde aslında yatırımlardan bahsettiniz. Ben oradan biraz daha mobilyaya ve inşaata gelmek istiyorum.
Tabii ki.
E, çünkü iç pazarda da önemli bir hakimiyetiniz var. E, yurt dışına da bu süreçte önemli ihracatlar gerçekleştirdiniz koronavirüs döneminde. Hem burada üretim noktasında şu an ne durumda sektör? E, hem baktığımızda ihracat tarafında e, nasıl çalışıyorsunuz? E, çünkü üretim ve ihracat tarafı önemli. E, bu arada Doğutaş Kelebek özelinde de hem e, tedarik noktasında hem ihracat noktasında neler hedefliyorsunuz? İç pazarı da elbette sorayım.
Evet. Geçen yıl mobilya sektöründeki e, K D V'nin on sekizden sekize inmesi, kalıcı olarak tekstilde gibi inmesiyle birlikte mobilyada bir hareketlik başlamıştı. Tabii ilk çeyrek iyi geçti. Sonra pandemi nedeniyle burada bir yavaşlama olduğunu gördük tüm dünyada olduğu gibi. Bu arada tedarik zincirinde kırılmalar oldu bu pandemi nedeniyle yurt içi ve yurt dışında.
Hı hı.
Oradan dolayı yurt dışında istediğimiz başarıları elde edemedik bu süre içerisinde. Ama yeni yeni mağazaların açılmasıyla birlikte orada da satışların arttığını görüyoruz. Yani bu yılın ilk altı ayında ihracat tarafında da yüzde kırk kırk beşlik bir büyümemiz var. Bu yüzde yüz on büyümenin içerisinde. Tabii ki bu bizim için yeterli değil. Bunu daha da geliştirmemiz gerekiyor. Dünyada da mobilyaya çok ilgi arttı bu dönem içerisinde. Çünkü pandemi nedeniyle insanların bütçelerindeki harcamaların yeri değişti. İşte tatile gidemediler, sinemaya gidemediler, yemek, eğlence gibi giderler değişince, evde de çok zaman geçirince koltuk değiştirmekten başladılar. Bu süre içerisinde Türkiye mobilya sektöründe de yani bana göre yüzde otuz kırk civarında bir büyüme var yani sektörde, bunu görüyoruz. Fakat markalı mobilyacılara özellikle K D V'nin düşük olması nedeniyle haksız rekabet ortadan kalktığı için Daha çok oraya kayma oldu. Ve tüketiciler daha markalı mobilyacılara güven duyuyor. Onun için o tarafta daha yüksek olduğunu görüyoruz satış artışlarının. Yani önümüzdeki süreçte de mobilyada bizim şirketler açısından da bizim bir yatağımız yoktu. Yani yatak markamız yoktu.
Hı hı.
Rakiplere göre rakiplerimizin yüzde otuz beş yüzde elli bandında yatak satış payı varken bizim yüzde beş on seviyesiydi. Yani onun için bizim şirketimizde rakiplere göre biraz daha fırsat olduğunu görüyoruz. Markalarımızın daha gidebileceği çok yol olduğunu görüyoruz. Onun için de bu büyümeleri elde ediyoruz. Yani hem bu yılki hedeflerimizi gerçekleştiriyoruz hem de beş yıllık stratejik planımızda da e, hazırlıklarını başladık. Orada da o hedefleri gerçekleştireceğimizi görüyoruz. Bu süre içerisinde bir tek e, bizim e, K A P açıklamamızda da hisse alımı düşüncemiz vardı. Bu Doğtaş Kelebek'in kendi hisselerinin alımı için.
Evet.
Onu bu faizlerin yüksekliği nedeniyle, e, çünkü oranın sermaye yapısı ayrı, orada e, bir e, kredilendirmeyle birlikte e, bir hisse alımı e, yapmamız gerekiyor. Orada hisse performansının daha da yükseleceğini inanıyorum. Bunu kısa zamanda da gerçekleştireceğiz zaten.
Var mı önümüzde, bunu açıklamışsınız, bir hedef süre var mı?
Açıklamıştım, süre veremiyorum çünkü şöyle biraz faizlerin yüksekliği nedeniyle, yani krediyle hisse alımını çok doğru bulmadığımız için orada bir, bir süre bir süreç bekliyoruz ama bunu kısa zamanda gerçekleştireceğimizi de, çünkü bana da gelen en çok önemli sorulardan biri bu.
Hı hı. Evet.
Onu da söylemiş olayım.
Evet, onu ben de soracaktım. Ee, siz söylemiş oldunuz. Bu görüşmelerin devam ettiğini biliyoruz. Yakın zaman içinde de yapmayı planlıyorsunuz.
Evet, evet.
Peki, e, içeride sanıyorum bu son dönemde yaşadığımız doğal afetler nedeniyle AFAD üzerinden de bir destek verdiniz mobilya tarafında, özellikle afetzedelere.
Evet.
E, orada nasıl bir e, destek sunuldu?
Sayın Cumhurbaşkanımızın başlatmış olduğu bu yardım seferberliği kampanyasında daha o gün duyduğumuz gibi biz aile olarak da hem eğitime hem böyle kazancımızın bir bölümünü e, yatırım yapan, yani halkla da paylaşmayı seven bir aileyiz. Onun için de bölgemizde annemizin adına yaptırdığımız okulumuz var, babamızın adına yaptırdığımız yurdumuz var, yine kardeşlerin yaptırdığı okullar var. Böyle bir şey duyduğumuz zaman Sayın Cumhurbaşkanımızın çağrısını aynı akşam hemen toplanıp bir e, yardım seferberliğinde biz de katkıda bulunmak istedik. Onun için de e, bin ailenin mobilya ihtiyacını karşılayacağımızı söyledik. Şu anda AFAD'la bu konuda görüşmelerimiz sürüyor. Bizi yönlendirmelerini bekliyoruz. Biz de ailelerin yatak ve mobilya ihtiyaçlarını Doğanlar Holding olarak, çünkü Doğtaş Kelebek'ten temin ederek hı hı. biz bunu aile olarak karşılamayı düşünüyoruz. Yani şirketten, Doğtaş'tan böyle bir bağış değil ama aile olarak kendimiz karşılama taahhütünde bulunduk. Onu da hani Allah kimseye böyle bir şey göstermesin, yeni acılar yaşatmasın inşallah.
Ama yardım ihtiyacı olanların da yanında yer almayı bilmek gerekir diye düşünüyorum.
Davut Bey, inşaat tarafında nedir hedefleriniz? Ee, özellikle bu e, projelerin, yeni projelerin, yani şu an itibariyle hani inşaat sektöründe de biraz arz problemini konuşuyoruz. Ee, sizin kendi özelinizde inşaat şirketi tarafında var mı yeni e, yatırımlarınız? Hem bunu yurt içi olarak sorayım hem de yurt dışı.
Evet. Evet, biz daha çok yurt dışına yöneldik bu konuda.
Evet.
İşte Senegal'de bir tecrübemiz oldu.
Afrika ağırlıklı.
Senegal'deki, evet, Senegal'deki o projemiz çok beğenildi. E bunu Kenya'da, Kenya Sayın Cumhurbaşkanı'yla da görüştük. Geçen ay Türkiye'ye geldiğinde de yine sağ olsun Cumhurbaşkanımız yine referans oldu bize. Orada bir tecrübe edindik. Bunu Benin'de, Burkina Faso'da, e, Kenya'da e, bir ülke daha vardı. Bu dört tane ülkeye bu teklifleri verdik. Tabii pandemi sürecinde biraz seyahatlerde kısıtlama olunca açıkçası gidemedik. Ama arkadaşlarımız şimdi yeni yeni tekrar irtibat kurmaya başladılar. Oradan mutlaka bir iki proje almayı düşünüyoruz bu Afrika'dan inşaatla ilgili. Bir de bizim Türkiye'de Yeni Bosna'da bir kentsel dönüşüm projemiz vardı. Onu da ara vermiştik bu pandemi nedeniyle. Şimdi o projeyi şu anda bakanlık onay aşamasında. Onu da bu projede yıl sonunda yapmayı düşünüyoruz. Yani bu projeyi başlatacağız. Bir de yine ailenin sahip olduğu Denizkent dediğimiz bizim kendi yine e, Biga çevresinde bir yazlık projesi var. otuz konutluk bir, e, şimdi yazlıklara da önemi tekrar arttı. Tatil anlayışında değişiklikler olmaya başladı biliyorsunuz. Bir de orada bir projemiz var. Yani yurt içinde yıl sonuna kadar iki projeye başlatıyoruz. Yurt dışında da en az bir veya iki proje alarak, çünkü inşaatı da geliştirmemiz lazım. Holdingin altında bir yapı olduğu için de e, onun da bize önemli bir katkısı olacağını düşünüyorum.
Sayın Doğan, ben büyümeyi sormak istiyorum size e, aslında. Çünkü e, şimdi Türkiye ekonomisiyle ilgili büyüme hedeflerinin de yukarı yönlü revize edildiğini görüyoruz. Siz hem e, sanayi tarafında üretimde e, çalışan e, bir holdingsiniz, hem inşaat tarafı Türkiye'nin önemli lokomotif sektörlerinden biri. Yurt dışında, yurt içinde yatırımlarınız ve istihdamlarınız var. E, yüzde sekizin üzerinde bir büyüme beklentisi açıkladı bugün Sayın Bakan.
Evet.
E, şimdi ikinci çeyrekte biraz daha baz etkisiyle güçlü büyümenin geleceğini görüyoruz ama iş dünyası nasıl görüyor? Hem on aydır kesintisiz büyüyen bir sanayi üretimi var. Sanayide istihdam artışı var. E, dolayısıyla sizin e, bu büyüme beklentilerine, bu iyimser tabloya ve yabancı yatırım tarafına da bakış açılarınız nasıl? Bu sene Türkiye ekonomisi nasıl kapatır seneyi?
Ya bu sene sıkıntıda olan bazı sektörler oldu biliyorsunuz. Özellikle turizm tarafında, ama şimdi turizm de iyi gidiyor. İnşaat sektöründe sıkıntılar oldu. Orada da hükümetin almış olduğu zaman zaman tedbirlerle bir sıkıntı olmadı. Yani beyaz eşya, dayanıklı tüketim, gıda zaten çok ciddi büyümeler oldu. Yani ben çevremdeki konuştuğum tüm iş adamı ve sanayicilerin herkesin beklentilerinin yani e, karşılandığını görüyorum. Yani herkes de sanayi tarafında ciddi büyümeler olduğunu görüyorum. Yani bizim en somut örneği işte enerjideki büyümemizi anlattım. Mobilyadaki Büyümemizi anlattım. Şimdi inşaatta yine yeni yeni fırsatlar var. Yani ben Türkiye'nin bu büyümesinin gerçekleştireceğine inanıyorum. Ben de Sayın Bakan'ı dinledim. yüzde sekizin üzerinde bir büyüme olacağını görüyoruz. Burada kötü durumda olan, belki esnaf, sıkıntılar yaşayan insanlar oldu bu pandemi süresince. Onların da ya bu devlet destekleriyle birlikte, çünkü para da gerçekten bollaştı. Yani biliyoruz ki bankalarda üç yüz yirmi milyar dolarla bir trilyon lira mevduatta para olduğunu biliyoruz. Aslında paranın yani bir parasızlığın olmadığı görülüyor ama burada bazı sıkıntılar sektörlerde yaşanmış olabilir. Ben önümüzdeki süreçte Türkiye'nin önünün çok açık olduğunu düşünüyorum. Biz de buna güvenerek zaten işte yatırımlarımızda anlattım ve yatırım iştahımız oldukça yüksek. Yani örneğin pandemi döneminde biz grup olarak sekiz yüz on beş kişi almıştık geçen ay başı itibariyle. Şimdi de bu ayda tahmin ediyorum otuz otuz beş arkadaş katı. Yani sadece pandemide hiçbir arkadaşımıza yolları ayırmadan net olarak sekiz yüz elli kişilik bir artış yaptık ve üç bine dayandı direkt çalışanımız. Yani bizim beş yüz tane bayimiz var, mağazamız var. Yani onlarla birlikte orada çalışanlar, yetmiş tane atölye var bize hizmet veren. Ya bakıyorum böyle yedi bin beş yüz sekiz bin kişi olmuşuz. Yani dört ile çarptığın zaman o, gurur duyulacak bir şekilde otuz bin kişilik bir aile olduğumuzu söyleyebilirim. Yani biz son derece beklentimiz iyi, pozitif ve motivasyonumuz yüksek.
Evet, bu aslında e, ihracat art, pardon, e, istihdam artışı e, büyümeyi de beraberinden, büyümenin getirdiği bir istihdam artışı var burada e, sahaya baktığımızda e, durumu aslında.
Evet, evet.
E, nedir peki bu konjonktürle birlikte, yani şimdi iki bin yirmi birin artık ikinci yarısındayız. Beklentilerin üzerinde büyüdük dediniz e, ilk yarı rakamlarına baktığımızda. E, etkilerin azalması bu salgının, e, yabancı yatırımların geri dönmesi, e, geleceğe inanıyoruz dediniz Türkiye ekonomisinin geleceğine. Nasıl şekillendiriyorsunuz e, Türkiye'deki yatırımları ve bundan sonraki süreçte beklentilerinizi, e, yatırım noktasında ne göreceğiz biz yeniden Doğanlar Holding'den?
Evet. Ya bizim yatırım iştahımız var. Yani bunu da somut olarak da anlattım. Yani örneğin şu anda bunun tesislerimize gübre tesisleri ekleyerek, seracılık yaparak ve ayrıştırma tesisleri kurarak istihdam tarafındaki büyümelerimizi anlattım. Yani ülkemize de güvenin gün geçtikçe artacağını, bunun geçici olduğunu düşünüyorum. Yani bunu da en yine somutlaştıracak olursak işte e, çok önemli bir dünyanın en büyük fonlarından biriyle e, ne aşamaya geldiğimizi, yani artık imza aşamasına geldiğimizi de anlatıyorum. Yani ne açıdan bakarsak bakalım, ihracatta mobilya sektörü rekorlar kırıyor. Türkiye ihracatının rekorlar kırdığını görüyoruz. Olabilir, bazı sıkıntılar yaşanan sektörler olabilir. Bazı arkadaşlarımızın zorlukları olabilir. Ama e, artık bunları geride bıraktığımızı düşünüyorum ya da geride bırakmamız gerektiğini düşünüyorum. Önümüze bakalım. Biz önümüze bakıyoruz. Bizim gelecekle ilgili beklentilerimiz, yani bundan e, kısa süre öncesine kadar pandemi nedeniyle yapamadığımız beş yıllık stratejik planlar vardı. Ne olacağını göremiyorduk. Ama şimdi artık önümüzü görüyoruz.
Şimdi stratejik planlarımız üzerinde çalışıyoruz.
Sayın Davut Doğan, çok teşekkür ederim yayına katkı için, değerlendirmeleriniz için.
Ben teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim.
Teşekkürler. Doğanlar Yatırım Holding Yönetim Kurulu Başkanı Davut Doğan'ı ağırladık bugün Paranın Yönü'nde. Böylece Paranın Yönü'nde sonuna geldik. Burada noktalıyoruz. Yeniden görüşmek üzere. Mutlu hafta sonları.